Handbol Kadınlar Süper Lig'de dokuzuncu hafta erteleme mücadelesindeyiz ve Yenimahalle Belediye ile Üsküdar Belediye kozlarını paylaşıyor. İlk hücumunu bakalım Üsküdar Belediye golle sonuçlandırabilecek mi? Yasemin bıraktı. Sinem atış topu ağlarda gol. Açılışı yapan Sinem Vatan Güney oldu. Yaren işareti aldı. Atış topu ağlarda bir de bir yapıyor. Yenimahalle Belediye'de Elif Yaren Uzun. Pivota yine çok güzel pas Demet Sonkaya. Demet farkı dörde çıkartıyor. Açelya tekrar topu aldı. Kaleci Ayşenur Şensöz üçüncü kurtarışını yaptı. Sena Nur yine topla buluştu ve gol attı. Durum sekiz sekiz, yeniden dengeyi sağlıyor Üsküdar Belediye. Ceyda. Ehruz fake'i. Atış top ağlarda. Nil Şengöçen. Bu maçtaki ilk golü e, Nil Şengöçen'in. Bu arada müthiş bir dribbling. Öykü Doğa golü atıyor. Öykü Doğa Armancı bu maçtaki ikinci golü tekrar dengeyi sağlıyor Yenimahalle Belediye. Fatma Gül'den fake ve ardından gol. Fatma Gül Midilli. Yine dört farklı bir skora ulaşmayı başardı. Bu arada sağ kanat Yağmur yerde, Sinem Vatan pozisyonun içinde kırmızı kart alabilir. Hakemler şimdi onu tartışıyor. Evet, kırmızı kart Sinem Vatan Güney'e. Hızlı hücum şansı yine Üsküdar Belediye için. Fatma Gül elinden kaçırdı. Pasını aktardı Seval Bozova. Atış topu ağlarda. Üst üste goller Seval Bozova'dan. Fark beş. Tekrar izliyoruz golün gelişimi böyleydi. Ebrar Halime ve Açelya beraberlik golünü atıyor. Son iki dakika kala farkı yeniden eritiyor. Yaren. Yüksek top Yağmur. Yağmur ve top ağlarda gol. Yağmur Aktay takımını öne geçiriyor. Benehruz. Faul. Yasemin. Benehruz boş kaldı ve gol attı. Son yirmi beş saniye kala maçta yeniden denge var. Cihan Benehruz boşluğu buldu. İki Yenimahalle Belediyeli oyuncu yerdeydi. Bunu çok iyi değerlendirdi. Açelya ve siren sesi, sadece bir şut hakkı kaldı Yenimahalle Belediye'nin. Bu serbest atışla beraber maçı bitirecek.
Yaren bakalım bu altı kişilik bloğu geçebilecek mi ya da Yağmur'u geçebilecek mi göreceğiz. Yaren işareti aldı. Yaren'in atışı, Yağmur kurtarışa imza atıyor ve maç bitiyor. Taraflar birer puan hanesine yazdırıyor. Ortaya koyduğu mücadeleyle gerçekten alkış hak ediyor. Her iki ekip de ortaya koyduğu mücadeleyle, handbolla uzun süre hafızalardan kazınmayacak bir mücadele ve oyun ortaya koydular. Kazanan çıkmadı. otuz otuzluk dengeyle taraflar birer puana razı oldu.